Hmm. Gayet başarılı. O zaman let's go. Şöyle küfür yemeye hazır mıyız? Hemen, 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 hemen. Videoya şöyle küfürle başlayalım. Hayret, son saniyeye kadar bekledim. Hiçbir küfür yok.
Orospu çocuğum, ben bunlardan değilim abi.
Sen ne yapıyorsun lan burada? Bak karşıma buradan çıkacak. Lan buraya gel. Buraya gel. Kaçamazsın.
Bekle, beraber oyna. Bekle. Heaven
Ulan o Heaven var ya. Her attığı mermiyi kaçırmadı bende. Aynen kardeşim. Yok mu başka?
Kaçtı.
Ha. Reis kafasını gösterdi, bayıldı.
İkisi de yakın.
Hayda.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Gel lan buraya. Biraz korkak davrandım ama girsem alırdım. Bunlar baya baya koşuyor.
Bitti. Bir düşman kaldı.
Kardeşim girdiniz. Oha!
Doğduğun köyde yeni doğan bütün çocukları şeytana adayım. Sen ne yaptın?
O neydi lan? <laughs> Adam direkt kafayı yedi, bayıldı. Öyle bir filik attım ki adama ben bile şaşırdım ya. Direkt adam unicorn oldu, uçtu havaya.
Oy.
Gözlerini kapatalım.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Adam <laughs> o nasıl uçtu lan? Kanadı var gibi, kelebek gibi uçtu ya. Gel bakayım buraya. Buradan uçamazsın artık. Onu bir kere yapabilirsin.
Bela atacaktım değil mi?
Ne? Dayı ne yaptın dayı ya? Adamlara sur verdirdin ya. Lan? Reyna. Ne?
Bu acıdı.
Lan ben dalga geçiyordum. Ben dalga geçiyordum. Ananı avradını ya. Adam beni yanlışlıkla var ya. Vurdu böyle, içimden geçti bildiğin. Ulan Killjoy tek başına. Ne savundun orayı be. Osmanlı gibisin anasını satayım. Gel lan Reyna, bu sefer aynısını ben sana yapacağım. Bekle bekle, o benim. Bedeli ödeyeceğim. Bedeli ödeyeceğim demiştim. İçimde kaldı oğlum. Bana öyle bir es attın ki nevrim döndü. Bakın arkadaşlar, oyunu okuyorum. Bir A geldiler, bir B geldiler, bir daha gelecekler. Phantom aldım. Şuradan bir scream taktiği, şuradan şöyle bir ateş atacağım. Şöyle ateş atacağım, göstereceğim. Oradan da bir gireceğim. Pat. Bela. Hadi ses ver. Aynen. Şöyle. Şöyle abi.
Ay hoştu lan.
Lan. Buraya gel.
Çıkın lan karşıma.
Lan. Bildiğin yürüyerek vuruyorum ha. Gel gel gel. Lan içinden nasıl geçiyorsun o kadar merminin? Adamın çıktığı yeri taradım. Vuramadım ya. Ama nasıl oyunu okudum? Onu bir söyleyin. Nasıl oyunu okudum?
Ne yapayım?
Bela atamasak da üç kill aldık ya. Aa, orada mı cidden? Aha. Gel bu- lan! Ekmeğimi alma. Onların hepsi ekmek.
Bak birine kafa attım oradan.
Bir düşman kaldı.
Gördüm o kafayı gördüm. Omen'ın kafasıydı böyle. Yandı böyle parladı biliyor musun?
Kalan son oyun.
Şu kapıyı açın lan. Bezirgen başı aç kapıyı.
Yerleştirildi.
Bak. Şöyle atayım.
Sesini çıkarma, sesini çıkarma, sesini çıkarma.
Bir düşman kaldı.
Sen ne yapıyorsun lan? Nereye bakıyorsun öyle? Nerede? Altta yok. O kesin arkamda. Bak burada. Kesin buralarda. Aa, bu şimdi ölecek. Hadi öl artık.
Spike A'da düştü.
Gerisi bana kalacak. Kimse olmadığını düşünecekler. Bu şekilde.
Bir düşman kaldı.
Şu şekilde. Hayır. Hayır Omen. Oyun. Fena. Ama dediklerim böyle bir bir olmadı mı? O ölecek. Gerisi bana kalacak. Kimse olduğunu düşünmeyecek. Oyunu okuyoruz abi.
Gözcü yerleştiriliyor.
Sen ne yapıyorsun orada? Lan! Tareti vurun. Ölüyordum. Aynen kardeşim kırın.
Bir düşman kaldı.
Taksi lazımdır abi.
Aynen kardeşim kır onu. Neredesiniz lan? Neredesiniz? Omen buradasın. Biliyorum Omen. Kendine gel. Çok fazla ses yaptın. Var ya şu Jet bildiğin rol çaldı ya. Benim vuracağım adamların hepsini kendisi vurdu. Bize de bize adam kalmadı. Almış A W P'yi dört beş kill dört beş kill alıp duruyor. Dur seni bir kör edeyim de. Aklın başına gelsin. Aynen. O kill benim kardeşim. Bak buradasın. Tamam kardeşim gel. Adamla bildiğin kill kapıştırıyoruz ya. Adam arkamda falanmış şimdi. G G. Şöyle helalinden kaç puan aldık? Helalinden bir otuz dört. Güzel.
Can can. Canım iki.
Lan bir sal.
Bir düşman kaldı.
Vuramayacaktım az kalsın. Dur dur bıçak bıçak.
Millet kafayı yemiş, silah bıçak çekiyorlar.
<laughs>
<laughs>
Nice.
A önerdim.
Lan tabancayla pikliyor bana oradan. Ben korkuyorum Spectre ile piklemeye.
Aynen aynen.
Adam tabancayla pikliyor, iyi mi? Dur lan.
Heaven altı.
Dur dur dur. Lan ben yine bunu bıçaklayacaktım. Ne yaptınız? Pompa ke, devam ke, house ke, keyif ke.
Phoenix alsana, dört K param var lan.
Phoenix al.
Kardeşim ölümlü dünya.
Adam biriktiriyor kanka.
Kefenin cebi var.
Kör atacağım, biri girsin içeri. Gel Phoenix. bir iki üç go.
Adam kör atana kadar biz vurduk adamı.
Am koydum onun.
Hayır.
Temiz.
Adam beni bekledi lan.
<laughs>
Benim bayağı.
Kardeşim. Oy, Phantom'a bak. Yeni Phantom bayağı iyiymiş lan. What the fuck? Hiç görmemiştim ha. Çok asil bir duruşu var. Ben bunda var ya bela atarım arkadaşlar. Çok gaza geldim şu an. Jet adam vurma. Bela atacağım. Lan adam vurma dedim. iki iki vuruyorsun.
Abi savaştayım, ölüyorum.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Ben bela atardım ya. Aa, bunu bile vuramadım. Ulan var ya size şöyle bir ulti açacağım.
Kanka mid galiba, short olabilir. Dikkatli olun short'a.
O taret işi bozdu, o taret var ya.
Anime çizgi film mi?
Lan altı mermi. Onu vuramadım ya.
Bir top mid, top mid, Reyna top mid.
Aga be. Harbi kimse de Phantom skin'i yok mu ya? Aa Sage. Sendeymiş.
Siktir yok, ben oynayacağım bunu.
Ha, yerden aldın.
Vermem.
Okey.
<laughs>
Tamam tamam.
Evet attım.
Saldırın Sage'e.
Se Sage'i yakalamadım.
Lan operatör bıraktım bunu almak için diyorum. Siktir gidin.
<laughs>
Biraz sen kullan, biraz ben. Bir, ke- bir kere vuruyorum, ondan sonra geri vereyim sana ya.
Yok olmaz.
Bir kere ya.
S G.
Dur izleyeyim biraz. Aç aç. Bekle dur şöyle izleyeyim. Fena.
Oğlum bir rahatça oynayayım bir git Allah'ını seviyorsan ya.
Kanka fenasal ya.
Bir git diğeri oynayayım amına koyayım. Sen oynuyorsun habire.
Ben Sage'in arkasından dolaşayım da o ölür illa. Onun skinini alırım.
Ya siktir git atmayacağım yet.
Kanka ölmeni bekliyorum ya.
Ya oğlum bir ağız tadıyla oynayayım bir sal ya, ben senden istedim mi ya?
Oyna kanka, bir şey dem bir şey demiyorum, oyna.
Ya siktir git ya, rahatsız ediyorsun beni.
Ben oyunumu oynuyorum.
Can var mı Sage?
B, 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 iki B.
Sage can var mı?
Bura burası açık kaldı.
Orada yine geldi ya.
Ay ben de şunu al.
Ya şu ibneye skin yok mu ya yerden versenize.
Amına koyayım ben de şunu alayım dedim ya, bak uçarak geldi.
Bir şey değil mi?
Ya ne aldı?
Hevesim kursağında kaldı.
Yok ben bu silahı birine emanet etmem lazım abi.
<laughs> Herife bak ya.
Silah alırım senden.
Oy buldum. Sage gel buraya Sage.
<laughs> Oğlum bu güzel.
Sage gel buraya. Ağla.
Heh sende var mı?
Var var.
Tamam git hadi git oyna hadi.
Ağla.
O Phantom benim bu arada.
Ne? Oğlum sabahtan beri Phantom istiyoruz. Yo senin değil. Köpek. Şurada bir ultim basayım da.
Anonymous.
Oğlum bana bir can lazım lan.
Bir dümen yapmalıyım.
Kanka jete bastım.
Onca.
Bir düşman kaldı.
Başka yok mu?
Ah,
Jete bastım.
Dur dur seni vuracağım dur. Kaçma bir yere kaçma.
ah,
Oğlum orada değil burada.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım.
aha.
<laughs> Dedim ama burada diye.
Kendimi esir aldım.
Bildiğin skin için kapış. Çalmadı yine telefonlar. Tamam sustum beyler. Tamam tamam.
Dırırırırırır.
Söylemenize gerek yok. Kalp kırmayın bu kadar.
Sen niye bu kadar skin hastasısın ya?
Kanka daha iyi.
Sikinci dayı. Senin kaç lan yaş?
Yaş kaç kaç gibi gösteriyor?
on yedi kan.
on yedi mi? yirmi bir lan. Jet şu hareketi önceden yapsan ölmezdim.
Oy, ağzıma aldım.
Afiyet olsun. Adamlar bildiğin yukarıdan zıplıyor. Sanki drop düşüyor yukarıdan.
Sırtında suarlara itaat edeceksin.
Sakin ol ya.
Sen almışsın.
Kanka sakin ol ya.
Bir düşman kaldı.
Dur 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 dur.
Lan.
Kanka ölecek.
Meydan savaşları. Meydan savaşı kanka. Haydi G G.
Harbi olan.
Arkadaşlar umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben bayağı oynarken keyif aldım açıkçası. Bakalım bu sefer atlamış mıyız? M V P olduk. Kaç? İki lig atladık mı? Yok atlamadık. Artı otuz bir sıcı. Arkadaşlar diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.